Merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir havlu kenarı modeliyle geldim. Oldukça ağır ve gösterişli olan havlu kenarı modelimi inşallah hep birlikte yapalım. İlk başta K trabzanı veya şeytan bacağı dediğimiz kısmı yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, havlumuzun alt kısmını oluşturmak için K trabzanı veya şeytan bacağı dediğimiz modeli yaparak başlayalım inşallah. Ben biraz ilerlettim arkadaşlar, video uzun olmaması için. Şimdi ortasına gelecek şekilde düğüm atıyoruz. Sonra tekrar aşağı iniyoruz. Şimdi tekrar yukarı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada altında kullanmış olduğum ürünün adı Pıtırcık Şerit. Satışını yapmaktayım. Videomun altına yorumlara ben de istiyorum yazarak bana ulaşabilirsiniz. Yorumlardan size dönüş sağlayacağım inşallah. Havlularınıza kolaylıkla dikim yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dağ kısımlarını yapmak için görüşelim. Evet arkadaşlar, K trabzanını tamamladım ben. Sonrasında da K trabzanın bitiminde şerit ters çevirerek arkadaşlar, yani ters kısmından bir sıra zürafa gittim K trabzanın üzerine. Sonrasında dağ yaptım bir model belirleyebilmek için. Daha doğrusu sizlere gösterebilmek için. Dağı tamamladım arkadaşlar. Hep birlikte bir tane de sizinle yapalım.
Yine gelmiş. Baba yine gelmiş ona.
Kalk. Şimdi yok gelmemiş, yok yok. Aman baba. Benimki yok.
Küçük bir kiprik yapıyoruz. Kipriğin üzerine çıkıp
Benimki açık elbisen.
tekrar dibine batıyoruz.
Bak bu da açık. Olsun açık olsun.
Sonrasında yanına bir tane daha yapıp
Oraya gitmişim. Ne? Ben gidiyordum. Ben de dersliydim. Ben okuyorlar. Yiyorlar, ben de yedim bir de.
arkadan kızımın sesi geliyor. <laughs> Oyun oynuyor. Sonrasında arkadaşlar 3 tane zürafa yapıp üçüncü olan zürafaya tekrar aynısından yapacağız. Tekrar üzeri çıkıyoruz. Şimdi dibine inmeyeceğiz arkadaşlar. Buradaki kipriğimizin baş kısmına gelip buraya bir tane aralık bırakıyoruz. Çok uzun bir mesafe olmayacak çünkü ara kısmına tekrardan kiprik yapacağız. Şimdi ara kısmına battım. Buraya bir tane küçük kiprik yapıp yine aynı şekilde üst kısmına çıkıp tekrar dibine iniyorum.
Annem nerede?
Tekrar yanına bir tane daha.
Ben de yedim. Annem de orada bekliyor. Annesi gelsene. Of, başlasına neredesin?
Tekrar dibine.
Neredesin? Yani basına gitme. Orada kalsın. Ne oldu burada babaanne?
Şimdi burada birinci yapmıştık ya arkadaşlar.
Ben uyudum anne.
Şimdi bunun dibine inip kipriğimizi tamamlayacağız. Şimdi bir tane kiprik oldu. Şimdi yanına bir tane daha kiprik yapacağım.
Anne dokunma. Babam odamda olmaz.
Tekrar üstte.
Ben
Şimdi tekrar alta ineceğim.
Bana ağlayayım. Hoppala. Babası orada kalsın baba. Kurban etmeyin babasını.
Evet. Şimdi tekrar 3 tane zürafa gideceğim arkadaşlar.
Burada yürü, tamam mı? Burada olsun.
1, 2
Hoppala.
ve 3.
Ya.
Evet. Şimdi tekrar bir tane küçük kiprik yapıp
Bu da dursun. Bu da dursun.
üzerine çıkıyoruz. Tekrar bu kipriğimizin baş kısmına geçip küçük bir aralık bırakıyoruz. Arasına tekrar küçük bir kiprik yapıyoruz.
Tekrar üstüne çıkıp tekrar buradaki kipriğimizin baş kısmına gelip yine aralık oluşturuyoruz. Teknik bu şekilde arkadaşlar. Ben burayı da tamamladıktan sonra kayamızı kendim tamamlayıp videonun çok uzun olmamasını sağlamak için dönüş sağlayacağım.
Ben de gideceğim babamın yanında. İşte orada.
Sizler de yapabilirsiniz bu şekilde.
Ablam yiyeyim sana orada abla. Şimdi ben banka gideceğim, sen de gelir misin? Annem gel. Anne gel, biz gidiyoruz banka. Anne birazcık daha yiyeceğim.
Tekrar bunun dibine ineceğim.
Sen misin? Olmaz.
Bu şekilde arkadaşlar tamamlayacağım kayamı. Ta ki toplam bu sayının buradaki baş kısımdaki kipriklerin 7 olmasına kadar 1, 2, 3 toplam bu şekilde 4 tane daha tamamlayıp kayamızı bitireceğim. Evet arkadaşlar, kaya kısmını da tamamlayıp geldim. Şimdi artık modelimizin yaprak kısmına geçebiliriz. Ben birazcık yapmaya çalıştım arkadaşlar. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Siz de sıkılmayın. 3 ile başlayıp toplam 9 olana kadar, yani 9 zürafa olana kadar, 2, 4, 6, 8, 9 zürafa olana kadar arttırdım. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar ipimizi başa alacağım.
Evet, bugün babam konuşarak ıhlamur
Başa aldıktan sonra baştan artırıp arkadaşlar yandaki iki zürafaya batarak
Bu söylediğin çok ilginç geldi bana dedeciğim.
artık yaprak kısmını oluşturmaya başlayacağım.
Bugün babam da aynı şeyi söyledi. Üstelik biraz da üzgün.
Tekrar başa alıyorum. İpim biraz uzun olmuş. Düğüm olmasını istemediğim için uzun kestim.
Dedeciğim.
Tekrar baştan artırıyorum arkadaşlar.
İyi. Ha?
Yandaki zürafaya batarak devam ediyoruz.
Önemli olan ağaçlar. Evet, artık bu ağaçların arasında babam kendini her zaman doğadaymış gibi hissedecek.
Tekrar ipimizi başa alıp
Ağaçları görünce kuşlar da geldi. Aa, kelebekler. Harika. Keçi sesi miydi o? Ama biraz fazla kalabalıklar galiba. Ve inekler. Ama ne kadar çok inek geldi.
Ayı mı? Anneciğim! Anlaşılan bu şekilde olmayacak.
Baştan artırma yöntemiyle kıvırma şeklini vereceğiz arkadaşlar. Baştan artırdığımız için zaten kendi o şekli alacaktır.
Şimdi bunlara biraz tohum ekip sulayalım. Bakalım neler olacak. İşte aynen böyle. Babam ne demişti? Çimlerin güneşe ihtiyacı olduğu için ne kadar sularsan sula evde çim yetiştiremezsin. Ama bu kanepe evde değil ki. Var işte. Hı? Artık babam ne zaman istese kendini doğada hissedebilir. Ay, eyvah! Kaşınıyorum. Ay, böcekleri hesap etmemişim. Ama aklıma başka fikir gelmiyor ki. İşte aradığım şey. Bahçede fazladan çim halısı kalmıştı. İşte şimdi oldu. Hemen işe koyulmalıyım. İşte dedeciğim, çim masa dediğim tam olarak böyle bir şey.
Çok iyi bir fikirmiş aslında. Hem basit hem de çok zekice.
Bu masa sayesinde babam sanki çimlerde uzanıyormuş gibi hissedecek.
Öyleyse hadi çalışmaya başlayalım. Sen git bahçedeki çim rulosunu getir bakalım. Ama sana bir ricam var. Hemen birini gelirsin. El arabası olacak ki oralarda. Sen en iyisi onu bul.
Canım dedem.
Bu şekilde baştan artırarak ta ki 10 sıra olana kadar yaprak kısmını yapıyoruz. Bakalım kaç olmuş? 2, 4, 6, 8, 9, 10. Evet.
Ne kadar büyük bir makasmış o dedeciğim.
Bir sıra daha yapalım. Sonrasında dağ kısmına pekiştirerek
Çok güçlü bir makas.
devam edeceğiz.
Harika oldu. Yaşasın.
Bitmedi ki aslında.
Tekrar karşıya geldik.
Geçebiliriz.
Arkadaşlar dağımızın üçüncü olan kipriğinden yaprağımızı pekiştiriyoruz.
İşi ustasına bırakırsan hiçbir sorun çıkmaz.
Tekrar küçük bir zürafa yapıp devam edeceğiz.
Başkasına da
Tamam dedeciğim. Harika oluyor.
Buraya kiprik yapıyoruz.
O nedir?
Ve bu şekilde aşağı ineceğiz.
Gerçekten muhteşem oldu.
Aslan oğlum, ben sana ne demiştim? Hayal ettiğin sürece yapamayacağın hiçbir şey yok.
Balık götürdü anne.
Hadi madem baban gelmeden masayı bahçeye taşıyalım da güzel bir sürpriz olsun.
Aslan dedem harikasın.
Bir daha de arkadaşlar.
Bu şekilde kenarlara kiprik yapa yapa iniyoruz.
Dedenin sayesinde oldu babacığım. Ben sadece fikri buldum.
Önemli olan fikri bulmak zaten aslanım.
İşte babam geldi.
Burada böyle ayakta durmuş ne yapıyorsunuz?
Hiç, seni bekliyorduk babacığım.
Ama niye?
Evet, şimdi
Bütün gün doğayı düşünüp durdum. Ekmek almak aklımın ucundan bile geçmedi.
buraya bir tane zürafa yapıp yandaki tekrar zürafaya batarak iki tane zürafa oluşturmuş olduk arkadaşlar. Tekrar baş kısma gelip yanına minicik bir tane zürafa yapacağız.
Ne vardı?
Tekrar yanına batacağız. Tekrar baş kısma gelip tekrar küçük bir artırma tekniğiyle yine arkadaşlar minik bir zürafa yapacağız.
Bu da nereden geldi böyle?
Senin aslan oğlun.
Evet.
Doğayı çok özledim diye senin için yapmış. Artık çimlere uzanmama gerek kalmadan çimlerde
3 oldu. Toplam 8 sıra olacak arkadaşlar burası.
Babacığım.
Canım oğlum benim.
Dördüncüyü yapıyorum.
40 yıl düşünsem aklıma böyle bir gelmezdi.
Annem de aynısını söyledi biraz önce.
Siz iyisiniz. Bu işi düşünsem aklıma gelmezdi.
Beşinci yapıyorum. 6,
Sen hiç hayatında konuşan kitaplar gördün mü?
7
Kitapların hepsi konuşuyor.
ve son sıra artık.
Kitaplıkta dilediğin gibi dolaş. İstersen masal diyarında
Gördünüz mü? Başta artırma tekniğiyle arkadaşlar
merak ettiğin gibi öğren.
yaptım ve tekrar bunun da kenar kısımlarındaki zürafaları batarak aşağı doğru iniyorum.
Ya da sayfaları sen okuyorsun. Okurken dokun, kahramanları canlandır. Her kitabın sonunda bir şeyler.
Bir yaprağı bitti. Bu şekilde. Diğer yaprağında arkadaşlar şeritimizi bu şekilde ters çevirerek buradan başlayacağım ve tamamlayıp geleceğim ben. Evet. Yaprağımızın diğer kalan kısmını da yaptıktan sonra geldim. Artık çiçeğimizi dikme vakti arkadaşlar. Daha önceden hazırlamıştım ben. Çiçeğimizin yapım aşamaları bir önceki videomda var arkadaşlar. Oradan izleyerek yapabilirsiniz. Artık dikimine geçelim. Evet. Deneyecek olan arkadaşların değerli yorumlarını sayfama bu modelin altına bekliyorum. İnşallah hepinize bir kolaylık sağlamışımdır arkadaşlar. Evet, bitti. Gayet de güzel oldu bence. Hepinizi Kübra İBİŞŞ YouTube kanalıma ücretsiz abone olarak videolarımı izlemenizi bekliyorum. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.